Pis gelini kadıncağızı ayağına çağırmış. Hasta bakıcı hizmetçi olarak çalıştıracak kadını. Alemde ne gelinler var. Kız kaynana, Nazangillerin dağıttığı lokmadan kalmıştır. Çıkarsana bana biraz.
Otur babaannem otur. Ben çıkarırım. Pervin abla, bir şey soracağım sana. Bu alarm taktırdığımızı sen birisine söyledin mi?
Vallahi zenginler gibi olduk. Tuttuğuma söylüyorum. Füsun Hanım'a bile söyledim o derece yani.
Allah Allah! Ya sen bizim aile sırlarımızı neden insanlara anlatıyorsun?
Ha evet. Kadın da bize diş bilemiş, gelecek hepimizi kıtır kıtır doğuracak. Kız deli manyak. Kafayı mı yedin sen? Emekli öğretmen, kibarcık kadın ne uğraşacak bizle? Hem ne maksatla.
Merhaba.
Merhaba. Daha bir dakika. Ya Noah ne oluyor ya? Sen beni takip mi ediyorsun?
Ya evet, yalının önüne kamp kurdum. Çetin çıksa da takip etsem diyorum. Ne alakası var ya?
Kızım benim seninle işim olmaz. Nişanlım da sana nazikçe deklare etti. Yok görüşemeyiz. Zaten aramız bozuk. Şimdi burada böyle olmaz yani.
Of tamam gidiyorum. Bir daha da buraya gelmeyeceğim. Bar da senin olsun. Yeter ki kötü kadın muamelesi yapmayın artık. Yeter ya.
E, pardon ya. Öyle demek istemedim. Tabii durabilirsin yani. Ne var benim değil yani sonuçta.
Yani sağ ol.
Hoş geldiniz. Ne içmek istersiniz?
Aynısından alabilir miyim? Aa tabii bir sakıncası yoksa.
Ya tamam abartma ya.
Nişanla da arkadaş olduk. Rahatla biraz.
Olmayın arkadaş. Biz görüşmeyen ailelerden olabilir miyiz lütfen ya? Ayrıca abine de söyle nişanlımın aklını bulandırmasın.
Abim size yardım ediyor.
Hmm, yardım etmeye çalışıyor. Selen'in peşindekinin anneannem olduğunu ikna etmeye çalışıyor. Benim pamuk şeker anneannem başka evler tutacak, sahte kimlikler yapacak. Vay efendim komplolar kuracak. Bak sen, yersen.
Uf, sıkıldım ben bu muhabbetten.
Ben de.
Başka bir şeylerden konuşsak.
Ne, ne gibi neydi?
Bilgisayar oyunlarını sever misin?
Severim.
Sen etrafı kolla.
Avukat değil misin sen ya?
Belgelerimi göstereyim mi ister misin?
Cebinde maymuncuk falan. Ne ayaksın oğlum sen?
Bazı kapıları açmak için yoldan çıkman gerekir. Sen hiç suç işlemedin mi hayatında?
Biri gelmeden şu evi kontrol edelim.
Yani savaş oyunu değil o. Strateji oyunu. Risk alman gerekiyor. Kararlar vermen lazım. Yanlış kararları verirsen her şey tepetaklak olabilir. Ama tabii benim için mesele değil bunlar. Ben zaten bayağı ilerledim yani oyunda. Kitabını yazdım. Yedi bini falan geçtim ben herhalde. Öyle bir şey olması lazım.
O kadarcık.
O kadar cık mı derken, cık derken ne kastediyorsun? Çünkü o de canım ya sekiz bin mi? Ne diyorsun sen ya? Respect, saygılar. Önünde saygıyla eğiliyorum ya. Bravo. Kafa kızmışsın sen ha.
Nişanlı olmasa aşık olacaktın yani.
Tam olarak öyle gibi değil de nişanlım olmasaydı aşık olmayı öğrenemezdim.
Oo.
Aa.
<laughs> Ya ama siz yakışıyorsunuz.
Değil mi ya? Ya o da çok tatlı. Böyle minnak bir suratı var. Böyle kiraz dudaklar, boncuk boncuk gözler falan. Yerim onu ben ya, canım benim.
Aramız bozuk demiştin. Umarım büyük bir sorun yoktur.
Var aslında. Ya anneannemin korkunç bir kadın olduğuna inandırmaya çalışıyor beni. Ben de altta kalmadım, bağırdım, çağırdım. İşte kavga ettik. Eline ne geçerse fırlattı falan. O çok değişik bir karakterdir tabii. Aslında tanısan çok korkarsın. Ya ben ne yapıyorum burada? Onu yalnız bıraktım ben. Üstelik en çok ihtiyacı olduğu zamanda. Benim gitmem lazım.
Selam söyle. E, ya da söyleme.
Bence de.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ayrıca oyun için de görüşeceğiz. Onda da, o konuda da görüşeceğiz.
Abi burası yaşlı bir teyzenin evi. Baksana şunlara.
Biraz daha arayalım. Sen şu dolaba bak.
Anneannemmiş. Notları da o göndermiş.
Neden yapıyor bunu sana?
Çetin çok üzülecek.